Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bilgisayara Dolby Access e, uygulaması, programı mı diyelim artık, nasıl bilgisayarımıza indirilir, bu video e, bu videoda bunu göstereceğim sizlere. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videoyu geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Videolarımı izliyorsunuz ama abone olmayı unutuyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi videomuza geçelim. İlk öncelikle Windows'un arama kısmına e, Microsoft Store yazıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Zaten hemen çıkıyor. Ardından tıklıyoruz. Arama kısmına Dolby şu şekilde Dolby Dolby Access yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle Access yazalım. Yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi en üstte Dolby Access e, uygulamamız, programımız mı diyeyim artık, çıktı. Burada ala tıklayacağız arkadaşlar. E, şimdi ben tıkladığım anda bende indirme işlemi hemen başlayacaktır. E, lakin sizde Microsoft Store'da hesabınız e, yoksa, açık değilse e, sizden şey yapmanızı isteyecektir. Hesap açmanızı isteyecektir. E, o ekran çıkıyor zaten, hesap açın, oturum açma ekranı geliyor. Eğer hesabınız yoksa o aşağıda bulunan hesap oluşturun vesaire adımlarını takip ederek de hesap oluşturabilirsiniz. Ben de hesap açık olduğu için direkt hiçbir şekilde bir şey sormuyor. Onu da söyleyeyim yani arkadaşlar. Size öyle bir şey söylerse oturum açmanız gerekiyor. yüz kırk dört megabaytlık, hatta yüz kırk beş diyelim, yüz kırk beş megabaytlık bir dosya boyutu varmış. İndirmesini bekliyoruz. E, bu arada masa üstüne nasıl simgesini oluştururuz onu da sizlere göstereceğim birazdan. İndirmesini bekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu an bilgisayarımıza Dolby Access programımız indirildi. Aç'a tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi programımız, uygulamamız açılıyor. Bekliyoruz açılmasını. Görmüş olduğunuz gibi Dolby Access programımız bilgisayarımıza indirildi. Ben buradan sonrasını anlatmayacağım. Hani e, nasıl kullanılır vesaire diye, konumuz bu değil. Sadece indirmeyi gösterdim. Videomuzun konusu bu. Bir de şimdi şeyi göstereceğim. Masa üstünde kısa yol nasıl oluşturulur? Şimdi arama kısmına arkadaşlar çalıştır yazıyoruz şu şekilde. Ardından çalıştır şeye geliyor. Buraya tıklıyoruz. Bakın buraya shell iki nokta üst üste apps folder yazıyoruz. Ardından tamama tıklıyoruz. Bakın burada e, şey arayacağız. Dolby Access programını arayacağız. Bir tane uygulamayı tıkladıktan sonra D'ye bas bırak yapıyoruz. D harfindeki şeyleri gösteriyor bize. Bakın Dolby Access yazıyor. Sağ tıklıyoruz. Kısa yol oluştur. Ee, buradan evet'e tıklıyoruz arkadaşlar ve masa üstüne bu şekilde kısa yol gönderiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kısa yolumuz da çalışıyor. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.